Uşak Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri tarafından dün gece ve sabah yapılan iki ayrı operasyonda yaklaşık 168 kilogram esrar maddesiyle 633 gram bonzai ele geçirildi. Operasyonlarda 7'si erkek, 7'si bayan ve 2 çocuk olmak üzere toplam 16 kişi gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Doğu illerinden Uşak'a uyuşturucu madde sevkiyatı yapılacağı bilgisini alan polis plakasını belirlediği 64 NL 670, 646 SE 871, 64 LL 079 ve 64 LL 076 plakalı 4 minibüsü takibe aldı. Uşak'ın Banaz ilçesinden şehir girişine kadar takip edilen araçlar saat 21.30 sularında Uşak Havalimanı yakınlarında durduruldu. Durdurulan 4 minibüs içerisinde narkotik köpeği Tora eşliğinde yapılan aramalarda çuvallar içerisinde battaniye ve kilimler altına gizlenmiş halde yaklaşık 168 kilogram esrar maddesi ele geçirildi. Esrar maddelerine el koyan polis, minibüs sürücüleri 27 yaşındaki EE, 22 yaşındaki ŞE, 43 yaşındaki NE ve 32 yaşındaki ŞE ile birlikte minibüslerin içerisinde bulunan YE, GE, GÇ, YÇ, ED, HE, SE, FE ile birlikte yaşı küçük olan CE ve CE isimli şüphelileri gözaltına alarak Emniyet Müdürlüğü'ne götürdü. Operasyona devam eden polis plakasını tespit ettiği 64 NA 506 plakalı otomobili beklemeye başladı. Sabah saat 7 sıralarında Uşak'a giriş yaptığı belirlenen otomobili durduran polis ekipleri araç içerisinde yapılan aramada 211 paket halinde toplam 633 gram bonsai tabir edilen uyuşturucu madde ele geçirdi. Araç sürücüsü 33 yaşındaki KA ile 33 yaşındaki SA polis ekipleri tarafından gözaltına alınarak Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Şüphelilerin emniyetteki işlemleri sonrasında uyuşturucu nakli ve ticareti yapmak suçlaması ile adliyeye çıkarılacağı öğrenildi. Polisin soruşturması devam ediyor.
Nereden aldın? Kimin bunlar? Efendim? Kimin bunlar?